네, 안녕하십니까.
Herkese merhaba.
반갑습니다. 성경 말씀 읽겠습니다.
Sizi gördüğüme çok sevindim. Kutsal kitaba bakalım. Kutsal kitabımızda,
성경을 좀 사도행전 제13장에 있는 말씀 읽겠습니다.
evet, Elçilerin İşleri 13. bölüm.
성경 제가 아신 성경 208페이지 사도행전 13장 1절 말씀부터
Evet, Kutsal kitapta Elçilerin İşleri 13. bölüm 1. ayetten itibaren.
13장 다 찾으셨습니까?
Evet, eğer bulduysanız okumaya başlayalım.
여러분들 성경을 이렇게 개인적으로 읽지만 또 교회 와서 읽는 것도 좋죠.
Kutsal kitabı kişisel olarak da okuyoruz. Ancak kiliseye gelip birlikte okumak da güzel, değil mi?
13장 1절부터
Evet, 1. ayetten itibaren.
안디옥 선지자들과 교사들이 있으니 곧 바나바와 니게르라 한 시몬과 구레네 사람
Antakya'daki kilisede peygamberler ve öğretmenler vardı. Barnaba, Niger denilen Şimon, Kireneli Lukius, bölge kralı Herodes'le birlikte büyümüş olan Menahem ve Saul.
루기오와 분봉왕 헤롯 젖동생 마나엔과 및 사울이라. 오늘 아침에 제가 연습 많이 했는데 잘 된 것같습니다.
Bunlar, evet.
다시 시작하겠습니다.
Evet, tekrar okuyalım.
<laughs> 13장 1절입니다.
Yanlışlıkla okudum. 13. bölüm 1. ayet.
안디옥 교회 선지자들과 교사들이 있으니 곧 바나바와 니게르라 하는 시몬과 구레네 사람 루기오와 분봉왕 헤롯 젖동생 마나엔과 및 사울이라.
Antakya'daki kilisede peygamberler ve öğretmenler vardı. Barnaba, Niger denilen Şimon, Kireneli Lukius, bölge kralı Herodes'le birlikte büyümüş olan Menahem ve Saul.
주를 섬겨 금식할 때 성령이 가라사대 내가 훈련시키는 일을 위하여 바나바와 사울을 따로 세우라 하시니 이에 금식하며 기도하고 두 사람에게 안수하여 보내니라.
Bunlar Rab'be tapınıp oruç tutarlarken kutsal ruh kendilerine şöyle dedi. Barnaba ile Saul'u kendilerine çağırmış olduğum görev için bana ayırın. Böylece oruç tutup dua ettikten sonra Barnaba ile Saul'un üzerine ellerini koyup onları yolcu ettiler.
두 사람이 성령의 보내심을 받아 실루기아에 내려가 거기서 배 타고 구브로에 가서 살라미에 이르러 하나님의 말씀 유대인들의 회당에서 날새 요한을 수종자로 두었더라.
Kutsal ruhun buyruğuyla yola çıkan Barnaba ile Saul Selefike'ye gittiler. Oradan da gemiyle Kıbrıs'a geçtiler. Salamis'e varınca Yahudilerin havralarında Tanrı'nın sözünü duymaya başladılar. Yuhanna'yı da yardımcı olarak yanlarına almışlardı.
온 섬 가운데 지나서 바보에 이르러 바예수라는 유대인 거짓 선지자 박수를 만나니 그가 총독 서기오 바울과 함께 있으니 서기오 바울은 지혜 있는 사람이라 바나바와 사울을 불러 하나님 말씀 듣고자 하더라.
Adayı baştan başa geçerek Baf'a geldiler. Orada büyücü ve sahte peygamber Baryeşu adında bir Yahudi ile karşılaştılar. Baryeşu, vali Sergius Pavlus'a yakın biriydi. Akıllı bir kişi olan vali Barnaba ile Saul'u çağırtıp Tanrı sözünü dinlemek istedi.
이 박수 엘루마 이를 번역한 박수라 저희를 대적하여 총독을 믿지 못하게 힘쓰니
Ne var ki Baryeşu büyücü anlamına gelen öbür adıyla Elimas onlara karşı koyarak valiyi iman etmekten caydırmaya çalıştı.
바울이라고 하는 사울이 성령이 충만한 그를 주목하고 가로되 모든 궤계와 악행에 가득한 자여 마귀의 자식이여 모든 어의에
Ama kutsal ruhla dolan Saul, yani Pavlus, gözlerini Elimas'a dikerek "Ey iblisin oğlu" dedi. Yüreğin her türlü hile ve sahtekarlıkla dolu.
주의 바른 길을 헛되하기를 끝이 아니하겠느냐.
Doğru olan her şeyin düşmanısın. Rabbin düz yollarını çarpıtmaktan vazgeçmeyecek misin?
보라, 이제 주의 손이 네 위에 있으니 네가 소경이 되어 얼마 동안 해를 보지 못하리라 하니 즉시 안개와 어둠이 그를 덮어 인도할 사람을 두루 구하는지라.
İşte şimdi Rabbin eli sana karşı kalktı. Kör olacaksın. Bir süre gün ışığını göremeyeceksin. O anda odamın üzerine bir sis, bir karanlık çöktü. Dört dönerek elinden tutup kendisine yol gösterecek birilerini aramaya başladı.
이에 총독이 그렇게 된 것을 보고 믿으며 주의 가르침을 위하여 길이 되니라.
Onları gören vali, Rab'le ilgili öğretiyi hayranlıkla karşıladı ve iman etti.
여기까지 읽었습니다.
여기 성경에 보면 바울이 전도하는데 방해하는 사람들이 대적하는 사람들이 있었고 그랬어요.
Bu kutsal kitaba baktığımızda Elçi Pavlus'un müjdeleme yolunu engelleyen, ona karşı çıkan insanlar var.
그러나 이들이 담대하게 복음을 전하는 동안 하나님께서 역사하셔서 구원받는 사람이 많습니다.
Ancak buna karşı her şeye rağmen müjdeleme yapıyorlar. Tanrı onlar için çalışıyor ve günahtan kurtulanlar meydana geliyor.
저도
Ben de eskiden
옛날에는 제가 부흥회 강사가 돼서 집회하러 많이 다녔어요.
seminerlere konuk oldum.
다른 교회 갈 때마다 제 핵심이 죄사함이었어요.
Birçok yerleri dolaştım. Diğer kiliselere de gittim. Her gittiğimde anlattığım tek şey vardı, o da günah affıydı.
그래서 제가 수많은 교회 다니고 그랬는데 그 교회 교인들은 그때 거의 대부분 죄사함을 받았어요.
Ben birçok kiliselere gittim. O kiliselere müjdeleme yaptım ve çoğu günah affını aldı.
그래서 참 감사하고 앞으로도 기회가 있는 대로 이제 또 내일부터 어느 교회 제가 초대를 받았는데 가서 이제 한 주간 동안 말씀을 복음 전할 거예요.
Bu yüzden Rab'be şükrediyorum. Bundan sonra da fırsat buldukça müjdeleme yapacağım. Yarından itibaren bir kilisenin davetiyle oraya gideceğim. Orada müjdeleme yapacağım.
그 생각하면 하나님 너무 감사하고 우리 교회 성도들 제가 좀 자주 교회 없어도 이해 다 해요.
Tanrı sözlerini anlatacağım. Düşündükçe Rab'be şükrediyorum. Kilisemizin kardeşleri yerimde olmasam da anlayış sağlıyorlar.
아, 목사님 집회하러 갔다 알지 그죠?
Çünkü pastör yine seminere katıldı herhalde diyerek anlayış gösteriyorlar.
그렇기 때문에 하나도 원망 안 하고 이어서 기도하는 분들은 막 목사님 통해 죄사함 많이 일어나게 해달라고.
Benim için dua da ediyorlar. Bizim pastörümüz sayesinde birçok insanlar günah affı alsın diye dua ediyorlar.
그 힘도 또 굉장히 큰 거예요.
Ve bunun verdiği güç de çok büyük.
우리가 밥을 먹고 살기 위해 농사도 짓고 직장 생활도 하고 돈도 벌고 해요.
Biz yemek yemek için tarımcılık yapıyoruz.
물론 그거 중요하지만 그것도 중요한 것이 죄에서 벗어나는 거예요.
Artık işe gidiyoruz, para kazanıyoruz. Ama bunlardan da önemli olan günahtan kurtulmaktır.
그래서 여러분들 주변에 교회를 다니는지 안 다니는지 불문하고 죄 사함 받지 못한 분들이 있어요.
Sizin etrafınızda kilise gitsin veya gitmesin, günah affını henüz alamamış kişiler varsa onları kiliseye getirmeniz gerekiyor.
여러분 전해야 하고 안 되면 또 데리고 와요. 잘 구원해서 그 죄 사함 받고 정말 우리의 남은 생애를 예수 그리스도와 살면서 복되고 영광스럽게 산다면 그것부터 좋은 일이 없고, 그리고 늙어서 꼴까닥하고 세상 떠날 때 진짜 주를 찬양하며, 요즘 어떤 아이들은 우리 하늘나라 동쪽에는 가운데 문에서 만나자 하고 내 먼저가 그 기다릴 때 올 때 글로 와 하고 그런 사람들도 있어요.
Onları kurtarmanız gerekiyor. Onların günah affını almaları gerekiyor. Ve geriye kalan hayatlarında İsa Mesih'e iman etmeleri, ona hizmet etmeleri gerekiyor. Eğer bu şekilde yaşadıklarında daha mutlu bir şey olamaz. Bu dünyayı terk edecek olduklarında Rabbi överek ayrılacaklar. Bugünlerde bazı insanlar diyormuş ki göklerin egemenliğinde şu şu kapıda görüşelim. Ben önden gidiyorum, sen benim ardımdan gel.
우리 주님 앞에서 하늘나라를 소망 갖고 있어 감사.
Evet. Biz Rabbin önünde göklerin egemenliği için umutsuz değil, umutluyuz.
우리 가운데 죄를 짓지 않은 사람이 아무도 없지만은 예수 그리스도의 보혈로 우리 죄를 씻어주시고 죄사함을 깨우쳐 내 죄가 사해진 걸 깨닫게 해주셔서 죄 때문에 고통하지 않고 복되게 사는데, 안타깝고 안타까운 건 오늘날 이 나라에도 수많은 교회가 목사님 죄인이라고 하는 죄 때문에 고통하는 분들이 많습니다.
Aramızda günah işlememiş olan tek kişi bile yok. Ancak İsa Mesih kendi kanıyla günahlarımızı yıkadı. Bizim kendi kanıyla günah affını aldığımızı keşfetmemizi sağladı. Aramızda hala günahtan dolayı acı çekenler var. Bu ülkede birçok kilisede hala günahkar olduğumuzu iddia eden pastörler var.
여러분들 우리 죄를 십자가에 못 박혀 죽은데 헛죽은 게 아니고 우리 죄를 사했는데 죄인이라고 틀린 거라고 자세히 설명하시고 그분들에게도 복음을 전해서 우리 모두가 죄사함 받고 거듭나 하늘나라 갈 수 있는 귀한 일꾼들이 되었으면 좋겠습니다.
Bu insanlar ne kadar çok acı çekiyorlar. İsa Mesih çarmıh üzerinde boşuna ölmedi. Bizi günahlarımızdan kurtarmak için öldü. Onlara bunu açıklamanız gerekiyor. Bu insanlara müjdeleme yapmanız gerekiyor. Hepimizin günah affını alıp cennete gitmenizi umut ediyorum.
여러분, 저는 죄사함 받고 정말 기뻤습니다.
Sevgili kardeşler, ben günah affını aldıktan sonra çok mutluydum.
그것밖에 모르고 한평생을 죄사함을 위해 살았는데 지금도 기쁘고 즐겁습니다.
Hayatım boyunca günah affı için yaşadım. Şu anda çok mutluyum, çok sevinçliyim.
아마 그 다 몇 명인지 다 계산도 할 수가 없어요.
Hepsini hesaplayamam da.
하도 많아서. 근데 행복했고요.
Ama gerçekten çok mutluyum, çok sevinçliyim.
즐거웠고요. 한 사람이 죄 속에 빠져서 막 고통하다가 말씀 듣고 죄 사함 받고 돌아간 뒷모습을 그렇게 만족스럽고 만족스럽고.
Bir insan günahtan dolayı acı çekerken Tanrı sözlerini işitip günah affını aldığında ve bu insan çok mutlu olduğunda bunu görmek beni çok memnun ediyor.
여러분들도 만난 사람마다 복음을 예수 피가 우주에 사는 그 사실 전해서 그 많은 사람들이 지옥 안 가고 천국 갈 수 있도록 그렇게 했으면 좋겠습니다.
Sizin de aynı şekilde görüştüğünüz her insana İsa Mesih'in kanını müjdelemenizi umut ediyorum. İnsanlar cehenneme değil cennete gitsinler.
여러분 그렇게 하시겠습니까?
Evet, dediğimi yapacak mısınız? Tamamdır.
예, 대단히 감사합니다.
Teşekkür ederim.